Selamünaleyküm arkadaşlar. Minecraft'ın on dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şu
Bunlar etmiş benim halımı vay vay.
an güncel olarak altmış üç aboneyiz. Geçenki bölümde hatırlattığımda yedi sekiz abone geldi. Hepinize teşekkürler. Güzel ilerliyoruz. Şu an altmış üçlük, altmış üç kişilik küçük bir aile olduk.
Allah Allah.
Hepinize teşekkürler. Şu an ben kasabaya yeni gelen bir komşumuzun evindeyim. Komşumuzun ismi Bahar. Ona shorts videosu gelir, evi tanıtma videosu. Şöyle güzel bir koridoru var. L şeklinde. Burada şu şekilde bir evi var. Tavan, alçak tavan. Bir tane de yelkeni var. Şimdi arkadaşlar bu bölüm sizlerle beraber Ender Dragon'u keseceğiz.
Ne biçim kafa bunlar?
Ender Dragon'u gördüğünüz geçen yüz bölümde hatırladığınız gibi yerini falan bulmuştuk. Birazdan hızlandırma girer. Ben e, Nether'dan yukarıdan geçiş yaptım. Portalların yani e, katman kayasını geçtim. Merdiven koyup e, Ender gözüyle geçtim.
Eyvah ne eyvah.
Zaten bir otuz saniyelik bir hızlandırma var. Onu izleyin. Ondan sonra gelin. Evet arkadaşlar. Hızlandırmayı izlediniz. Şimdi gelin yavaştan hazırlığımızı yapalım, gidelim. Ben ne yaptığımı şöyle hatırlatayım size. Şu evi yeni yaptım. Yeni geldi. Tarlanın etrafına şöyle bir güzel bir dekorasyon yaptım. Buralara dekorasyon gelecek ama her şey zamanla arkadaşlar. Onu da bir ayrı bir bölümde gelir. Şimdi gelin size farmı göstereyim. Şey bu burayı. Burada çok beklemedim arkadaşlar. yirmi bundan gelmiş. iki buçuk stack de karpuz bundan gelmiş. Geçenki bölümlerde Hilal söylemişti. Buralara ışık hmm, lazım, iş yapar demişti. Ben de aydınlattım, belki ışık alıp fotosentez <laughs> falan yapıyordur.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha!
Yeşillik sonuçta yapar mı? Yapar yani. O yüzden oralara koydum öyle. Aydınlık olsun diye. Şimdi buraya geldik. Mekana geldik. Şimdi geçenki... Aa bak, bakın zırhlarımıza e, şey basacağız. Diamond basacağız. Onu unutturmayın bana. Sakın diyeyim, unutturmayın. Şimdi bir tane Ender gözü almak istiyorum. Hatırladığınız üzere bir tane boş bırakmıştık. Bir de Enderman Ender chest, chest yapmak istiyorum. Ne istiyordu Ender Chest'te? Obsidian mi? Püh, obsidianimiz var mı?
Nerede la obsidian? beş tane var. Kaç tane lazım? Ama iki tane yapmamız lazım. altı altı on iki tane lazım. on iki tane yapabilir miyiz ya? Arkadaşlar ben hemen obsidian alıp geliyorum. Arkadaşlar ben obsidian'i kastım. Ender chest'ini yaptım. E, ayrıyeten gerekli malzemelerin hepsini de ayarladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yanıma iki tane odun aldım. Şu altmış dörtlük e, meşe tahtası aldım. Shulker box yaparız diye. Ender sandığı aldım bir tanesi yanıma. Örs aldım. Kırılmazlık büyüsü aldım bir de. E, şey yapınca eğer kanat bulabilirsek hemen basarız. Elimdeki bütün barutlarla da şey yaptım. K-, havai fişek yaptım. Haydi gidelim şimdi mekanımıza. Bundan sonra bize en lazım olacak şey mob farmı. Mob farmını da hallederiz.
Sen merak etme. Ben bu işin içinden sıyrılırım.
Neyse yatacaktım da dedim vazgeç, yatak yatmaya gerek yok. Zırhlarımı da tamir ettim. Bir kova suyumuz var. Sonsuzluk yayımız var. Şöyle bir kılıcım var arkadaşlar. Kılıç efsane oldu. Başka da bir şeye ihtiyaç yok herhalde. Şey var mı? Ender gözü var. Tamam. Bu Ender gözü mü? Bu Ender gözü. Bu Ender incisi. He. Hadi gidelim
Sokacı gitsin de görelim. Lan neden ben gidiyorum? Gerizekalı, her boka ben gidiyorum.
bakalım mekanımıza. Ha arkadaşlar. Böyle yukarıya çıktım. Eğer aşağıya kırmamız gerekir, gerekirse de o bloğun koordinatları var, var bende. Şimdi bu taraftan ne tarafa gidiyorduk? Bir şey hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar ben mekana geldim. Burada da <laughs> bu zindanın biraz yağmaladım. Şöyle biraz gezdim. Onlarda da bunlar çıktı. Ha bu arada şey, o teknedeki haritaları da temizledim. Haritalardan da bunlar çıktı. Su altından nefes alma falan. T N T M N T işte çerçöp çıktı. Bir de ayrıyeten demircilik şablonu göz zırh süslemesi çıktı. Şimdi bizim onlarla işimiz yok. Ben ölürüm ölürüm diye şu, bu yatağa spawn oluyorum. Burada doğmak için. Şimdi herhalde yapacak bir şey yok daha. Aynen gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun. Bakalım neler bizi bekliyor. Şimdilik şöyle yapalım. Baltaya gerek olmaz şimdilik. Şunu hadi hayırlı olsun. İkiyi buraya alalım. Şunu bloğa alalım. Hadi atlıyorum. Her şeyimiz tam mı? Yayımız, okumuz, bloklarımız, zırhlarımız da güzel. Bismillah. Tam da son başarımını aldık. Güzel. Bunu atmak istiyorum. Buraya bunu almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Başımıza her şey gelebilir. Şimdi şöyle biraz gideyim bakayım. Şuraya gidelim. Hemen en şeyi öldürelim. Ender ejderhasını öldürebilirsek tabii ki. Bakalım neler bekliyor bize. Başımıza neler gelecek.
Şuraları şöyle birazcık genişleteyim. Aman diyeyim. Bunları yavaştan kırmaya başlayayım. Gittim bir de en zorunu seçtim. Heh, patlattım, tamam. Uy. Herhalde arkadaşlar hepsi bitti. Şimdi Dragon'u kesme vakti. Hadi bakayım. Enderman'ler de bana yardımcı oluyor.
Her işi benden bekleme.
Onlar da vuruyor. Onları uçuruyor ama ya. Kafa tarafından vurmayın arkadaşlar, haberiniz olsun. Uçurur sizi fena. Kafasına dönüyorsa öbür tarafa. Kaçalım. Evet arkadaşlar, Ender Dragon'u öldürdük. Enderman'lerin sayesinde. <laughs> Onlar da yardımcı oldu bize.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Gelsin X P'ler, gelsin X P'ler. Bakalım kaç level. Oy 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 oy. Ha, yerimiz açıldı. Şöyle hemen şunları toplayalım. Mükemmel. altmış iki level olduk be. Nereye gitti? Heh, şuraya gelmiş. Güzel. Hemen bunu da alalım. Meşalemiz var mıydı? Tabii ki de olmaz mı? Meşale, meşalemiz olmasa bile buradan da alabilirdik. Hop. Tamam. Yeni nesil. Keşke bu şeyden, yumurtadan şey çıksa ya. Yavru. Şunu bize ne gerek yok? Bunlara gerek yok. Şu anlık bunlara gerek yok. Bunları at gitsin abi. Şu anda gerek yok. Şunu koy. Bunu ver bana. Tamam.
Ben yemekten yana bir sıkıntı korktum yani. Herhalde dedim yemek biter mi bitmez mi diye ama otuz iki tane hala yetti arkadaşlar. Şimdi bunu buradan kaldıralım. Buraya gidelim. O arkadaşlar ben spawnlandım. Direkt şuraya bakın. Şehre denk geldik. De. Bayağı uzak ya.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Nasıl gideceğiz oraya? Ellerimi kuruluyordum ben de. Shift'le basılı tutup gideceğim ya. Bayağı sıkıntı la. Harbi ne kadar uzak. Neyse hadi bakayım. Kazan mübarek olsun. Arkadaşlar bütün eşyalarımı Ender Chest'ine attım. Tüm bloklarımı da aldım. Şu an Shift'e basılı şekilde gidiyorum. Elim par- serçe parmağımı hissetmiyorum şu an. Çok fena. Teller içinde kaldım.
Ulan oğlum gülmeyin, ayıptır.
Etrafı görebiliyor musunuz? Sipsiyah, sipsiyah. Ne kadar uzun bir yol. Vallahi şu an acayip streslendim baba. Bak. Ne kadar blok harcadım. Şu an kafamı bile kaldıramıyorum. Bir tek kazmam var. Bir levelim bir de Ender Chest'im. Diğer her şeyi attım içine. Ölürüm düşerim falan diye.
Ava gideceklermiş. Lan oğlum! Allah! Allah!
Blok yetmeyecek mi lan? Allah'ım lütfen yetsin. Önce arkadaşlar videoya devam ederiz. Şöyle gideyim. Çok fena bir yolculuktu vallahi. Uh, şuraya bakın. Şuradan dümdüz. Hele dümdük geldim. Ter içinde kaldım fena. Bunları al hemen al hemen al hemen. Daha gemi falan var mı ona bile bakamadım daha o derece. Şimdi şöyle yapayım. Bunları alalım arkadaşlar. Başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Oh, yok. Vallahi arkadaşlar nasıl bir yoldu. Nasıl bir yol. Terler içinde kaldım yeminle. Ama gemimiz yok. O kadar çileye gemi yok.
Ben bu koşullar altında çalışamam.
Şaka gibi. Harbi yok değil mi lan? Harbi yok. Ben şurayı bir yağmalayayım. Evet arkadaşlar ilk sandığımızı açalım. yedi tane altın güzel. Kazma verimlilik dört kazma ateş koruması. Ay, idare eder. Bunları da ver bana bakayım. Her şeyinizi sömüreceğim. Başka şehir var mı? Gözükenlerde yok gibi. Şuradan biraz elma al, yemeğimi yiyeyim. Keşke biraz daha yemek alsaymışım ya. Yemekten yana birazcık sıkıntı çekeceğiz gibi.
Şöyle şuradaki X P'leri alayım. Şunları alayım. Yeni bir şehirde görüşürüz arkadaşlar. Oh arkadaşlar vallahi sonunda geldik. iki, üç. Dur bir dur. Oyun. Manyak manyak sesler çıkartıyor anca. O da korkutuyor. Bunu giydik mi? Oy elim ağrıdı. Arkadaşlar ben bir beş dakika dinleneyim. Böyle geliyorum yani. Çok sıkıntılı bir yolculuktu benim için.
Son derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Yani moralim sıfır sıfır sıfır.
Bir beş on dakika dinlendim. Bir tane burada şehir var gördüğünüz üzere. Lan sen nereden çıktın oğlum? Oğlum ben tam nerelerden geldim biliyor musun? Nerelerden seni buraya öldürmeye gelmiş olmayayım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Biz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader?
Gelsene be gel gel. Gel. Lan nereye gittin gene? Gel gel gel. Vallahi seni öldürürüm ha. Aha da öldün. Salak herif. Ha nerelerden gelmişim ben buraya? Bu yola bak yola Allah aşkına. Sana mı öleceğim lan? Gelin beraber arkadaşlar şurayı bir sömürelim hemen. Sandıktan ne çıktı? Diamond set. Bu ne? Darbe dört. Gerek yok ama neyse. Bunu da ver. Ha, darbe dört aslında işimize yarar. Ama demirde miydi? Diamond'da mıydı? Onu hatırlamıyorum şu an. Burası bitti mi ya? Buradan devam ediyor. Biz de devam ederiz. Hadi gemiye. Manyağa bak. Ya Enderman yürü git Allah aşkına Enderman. Ah tutundum. Gel. Gel. Ben şunu alalım. Mük. Blop, blop. Neredesin lan sen? Öl lan. Öl. Öl. Heh. İşte. Dı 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 dı. Kanadımız. Ver lan kanadı. Ver. İşte bu. Elitramız. Allah.
Lan sen ne biçim insansın?
Lan. Ya psikopat vallahi deli bu ha.
Ne çıktı? Ama bunu almıyorum bile. Böyle yapayım da. Bunda uy güzel ha elmas. Ne süpürücü gelen geri itme iki. Bizde geri itme var mıydı? Vardı. O, bizim, bizim kılıçtan daha iyi kılıç çıkmaz ya. Bir şey atmak istiyorum. Nerede o? Kaybolma laneti olan. At gitsin. İşte istikbal göklerdedir. Yani yeter. Bu, bu Enderman psikopat.
Sadece gülüyorum.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ve şöyle yapıyoruz. Şuna yapıyoruz. Şöyle kırıyoruz. Kafayı aldık. Hop. Şeyim nerede? Şeyim de burada. Ulan bak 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 bak. Az daha elli liraya girdiğim zaman atlayacaktım aşağı. Evet arkadaşlar. Ben nasıl eve gideceğim şimdi? Tam buraya geldik, iyi hoş da. Eve nasıl gideceğiz usta? Hop. İşte bu be. Buraya konayım şöyle. Hoppa. Bu kadar. Bu kadar. Bu iş bu kadar. Hemen buraya da lootlayayım ben arkadaşlar. Ha ben buraya lootlamışım lan. Ha şuraya arkadaşlar ikinci şehre. Hemen şunun gemisine de bir gidelim. Hop. Şöyle süzülelim. Merdivene isabet aldık mı? Hop tamam. Şunu çıkar hemen, şunu giy. Neyse bunlarla uğraşmaya pek fazla gerek yok. Şunu ver abi. Beleş sonuçta. Şunu da yürü git lan. Sandıklara bakalım. Pancar tohumu, kaybolma laneti, darbe beş gerek yok. Pancar, verimlilik, servet, bağlanma laneti gerek yok. Buna gerek yok. Hop, ikinci bir litremizi de aldık mı? Alamadık. Ne atayım? Şu demir demiri atalım arkadaşlar. Demiri kim kullanacak daha? Diamond'ı bile almıyoruz yani artık. Geçelim. İkinci yedek ve elitramız da oldu. Şimdi arkadaşlar asıl sorun ne biliyor musunuz? Biz nasıl eve döneceğiz? Asıl sorun burada. Ben buraya nasıl konacağım şimdi?
Evet arkadaşlar. Ben mekana gelmiş bulunmaktayım. Burası. Aha da geldik. Hadi hayırlı olsun. Sağ salim ölmeden geldik vallahi. Uh, fena terledim ama öyle böyle değil. Nasıl geldiğimi ben bir bilirim. Allah bilir tabii ki de. Uh. Şöyle şuradan bir S S alalım arkadaşlar. Kapak fotoğraflarında kullanıyoruz ya. Hop atladım gitti vallahi. Hadi hayırlı olsun. Buraya geçebiliriz. İşte bu. Şimdi hemen üzerimizde ama bir şey yok ya. Ne alabilir? Buradan alıp götürebileceğimiz ne var? sekiz tane şey, yedi tane havuç kaldı. Oku düşünün yani. yedi tane havuç kaldı. Siz düşünün. Şimdi burada neredeydi ev? Oh be, vallahi sonunda ölmeden gelebildim ya, çok sevindim var ya. Elim titre titre bu altmış iki leveli kaybetmemek adına. Şöyle eve sağ salim varalım arkadaşlar. Evim evim güzel evim. İşte bu. Kasaba çok güzel gözükmüyor mu ya? Kasabaya isim öneriniz varsa arkadaşlar beklerim. Güzel isim öneriniz varsa eğer. Hop. Evet arkadaşlar. Bölümü de burada bitirelim. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.